Yani çok iyi oynamamız lazım.
Selam.
Ölürsem
Mehmetcan kardeşinle neden oynamıyorsun yavrum?
ölürsem tekrar yaparım.
Evet.
Oha.
Arkadaşlar şimdi şimdi arkadaşımla
Kardeşinle neden oynamıyorsun?
Elinize yapışıyor kapatın.
P U B G oynuyoruz.
Ben de arkadaş istiyorum.
E sen de neden kapatırım dedi.
Bu da yayında arkadaşlar.
Sus.
Şimdi
Hello?
Yani.
Come to Pochinki, come
Unuttum.
Pochinki atlayak ya Pochinki'ye.
to military base Pochinki, Pochinki,
şimdi şimdi
Mı?
military, military base, base.
İçeri içeri akar suyu diyor.
Uh, Turkish to
Öyle
Pochinki'de tank var da çok fazla.
Turkish.
Cezalandırmak
beyler
Şuraya bir atlarsak.
boşuna su akar mı ya?
şimdi Pochinki'ye atlayacağız.
Neyse su
Ben Pochin ben Pochinki'ye gidiyorum, hadi
Pochinki'ye atlama.
Ama hiç yıkadın mı ki?
görüşürüz.
<laughs> Oradan mı gideceğim Mehmetciğim?
Ha, tamam.
Gidemezsin ki oradan Pochinki'ye.
Giderim.
Gidemezsin.
Ye- yetişmezse yürürüm.
İşte gidersin ama yetişemezsin. Onu diyorum.
Tamam, şimdi videodayız ya. Evet, şuraya bir atlayalım. Paraşütümüzü de açtık. Şimdi lotlanalım. Daha sonra gideriz. Adam falan keseriz.
Bana beni arkadaşıyla
Halıyı alacağım.
Olur Mehmetcan, sıkıntı yok.
Sen oturuyorsun şimdi.
Hayır, halıyı alacağım. Şu Çekeceğim.
Mehmetcan sen uygulamadan mı video çekiyorsun?
Parazit ya.
Hayır, uygulamasız.
Ben dedim. Mehmet çek ayağını.
Alamadım.
Ben çırptım dedim, halıyı alacağım dedim.
Ekran kaydını alıyorum ben. Ekran kaydı.
Parazitim evet.
Evet.
Parazit.
Kendi şeyi var zaten.
Bir ayağımızı koyduk onu
Şimdi beyler, şimdi şöyle bir şeyler toplayalım.
Adam mı var ya? Evet.
Benzin toplayalım. En sevdiğimiz şey benzindir.
Mehmetcan benim adamlara da Mehmetcan benim adamlarla da konuşsana.
Ay, ay, ayak sesi var.
Neden hep onlarla konuşuyorsun?
Ya senin.
Ayak sesi var arkadaşlar. Şimdi uy,
İbrahim.
Şaka şaka ya.
ayak seslerinde buraya bir şey bırakmış adam.
Annem bak o halının yanında su dolu getirir o suyu buraya.
Hangi yanını?
Yoğurt, şey, ayran şey, su dolu.
R P G. Onu şimdi adamı öldürebilirim.
Masanın üstüne bak.
O ne ya? O ne ya?
Adam nerede?
O silah ne? O silah ne?
Getir ben oraya suyu doldur oraya.
Abi.
O silah ne?
R P G.
Getir buradan dolu.
A B C mi?
Kalsın çocuğum.
A B D yap, Amerika Birleşik Devletleri olsun Mehmetcan.
Ne var orada getirme. Sen al da gel.
Ayağımı yıkıyor.
Ayaklarını iyice yıka bu.
Biz neden ayrı geziyoruz? Düşman görsek ne yapacağız?
Yusuf Sanmaz.
Evet. Ne oldu?
Sana, sana bu sefer de kalbim TikTok diyebilir miyim? Videodayız ya.
De.
Evet, senin.
Oğlum zaten ben videodayım.
Okula gidiyor Mehmet.
Duyuyorlar ha seni.
Evet, on is, is, ismini söyler
Yakında yakında canlı yayın da yapacağım yakında.
ismini ismini söylersen ayıp olur da. Aa, ben de beş abone.
Tamam.
Ben de beş abone.
Mehmetcan ben benim şeyim Mehmetcan Mehmetcan benim YouTube'um e, Mehmetcan benim
Ben de beş Efendim.
Ne güzel sana.
TikTok'um ve YouTube'um ne biliyor musun?
Ne?
Oyun kralı.
Oyun kralı.
Oyun kralı.
Benim TikTok'um yok ama benim TikTok'um yok.
Evet. Altı beğenim var. Çok az.
Ama video çekebiliyorum işte.
Mehmetcan. Mehmetcan ben video çekiyorum.
YouTube'dan çekiyor.
Hem YouTube'a hem de TikTok'a atıyorum.
Ben ben
Ama çok az beğeniliyor.
benimki de üç benim benim benimki de üç abone falan ya.
Kötü mü çekiyorum? Kötü vuruşlar mı yapıyorum? Ya benimki abone değil ki. Altı beğeni var TikTok'ta. Hele şeyde, hele YouTube'da hiç bir şey yok.
Benim YouTube'da benim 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 YouTube'dan üç abonem var.
Bir tane bile beğenen yok. Yapmayın ya bunu.
Kalbim TikTok.
Ben, Mehmetcan tank mı? Beni de alsana, beni al beni. Gel.
Tank değil. Bir şey sürüyorum ama.
Böyle bazıları şöyle yapıyor. Bak.
Bu.
Bekle yapamadım.
Bunu buldum.
Bunu nasıl yapıyorsun bir de? Bekle ben sıkamadım.
Bakayım.
Sıkılmıyor ki. Lan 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 lan.
Ş- Şunu mu diyorsun?
Bak zıplıyorlar, gözünü arkaya yapıyorlar, keskin nişancıyla vuruyorlar.
Göz. Dur. Yusuf Sanmaz bilme.
Mehmetcan bu.
Gel. Gel, şunu mu demeye çalışıyorsun? Olmadı.
Hayır hayır şöyle şöyle. Mehmetcan zıplıyorlar, şöyle bakıyorlar. Arkasından direkt vuruyorlar bak şöyle.
Böyle.
Bak böyle arkasına. Ön gidiyor ama arkaya tutuyor bak. Şöyle. Gördün mü?
Gördüm.
Ben ön gidiyorum, kafamı çeviriyorum. Şöyle vuruyorum. Sonra keskin nişancıyla yapıyorlar çok.
Tamam tamam. Ben onu biliyorum.
Helal olsun.
Ben onu biliyorum. Ama şimdi videoya odaklanmam lazım. Zaten yedi dakikalık video çekiyorum. Yoksa çok...
Ben yedi dakikadan fazla.
altıncı dakikada bırakacağım bu videoyu. Onun için izlemeyi unutmayın. At- Nereden atacağımı bilmediğim için do fotoğrafları yüklüyorum. Fotoğraflarda duruyor bayağı bir video.
Neden altı dakika? Neden altı dakika? Ben benimki daha fazla oluyor. Neden altı dakika çekiyorum? Mehmetcan bir bırak ya, patlayacak araba.
Hadi görüşürüz. Videom bitti.